Herkese merhabalar. Şimdi size farmasinin başlangıç setlerinden birini tanıtmak istiyorum. Şöyle açalım. Evet, ürünlerimiz. Olmazsa olmazımız, evimizin bütün her yerinde kullandığımız çok amaçlı temizleyicimiz. Misvaklı diş macunumuz. At kestanesi balsamı. Sarımsaklı şampuanımız. Siyah maskemiz. BB kremimiz. Bir adet rujumuz. Yine bir adet sabunumuz. Dörtlü BB krem numunemiz. Ve parfüm numunemiz. Evet arkadaşlar, üye olup bu setlerin, burada gördüğünüz ürünlerin hepsini sadece ilk siparişinizde 75 lira ödeyerek sahip olabilirsiniz.